Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çapraz ara ve detayları olacak. Çapraz aranın düşey aradan ayıran en önemli özelliği tablonun sağındaki veriyi getirdiği gibi aynı zamanda solundaki veriyi de getirebiliyor. Bunu düşey arada yapamıyorduk. Dilerseniz formülümüze başlayalım. Burada ortak nokta olarak yine ürün kodlarımızı belirledik. Ürün kodumuzun fiyat etiketine ve aynı zamanda hangi şehirde olduğunu getireceğiz. Burada yapmamız gereken ilk işlem formülümüzü çağırmak. Formülü çağırdıktan sonra yapacağımız ilk işlem, formülü yazdıktan sonra yapacağımız işlem arama değerini seçmek. Noktalı virgül. Ortak noktayı, yani arama dizini dediği kısım ortak noktayı belirliyor. Ortak noktamızı belirledikten sonra tabloda, ana tabloda bunu F4'te sabitliyoruz ki tablomuz kaymasın. Noktalı virgül. Daha sonra da hangi döndürülen dizi dediği kısım hangi veriyi getireyim diyor. Bu şekilde veriyi seçiyoruz. Yine F4'te sabitliyoruz. Bu sefer sorduğu soru, eğer ki veri tam eşleşme olmuyor ve veri eşleşmesi olmuyorsa burada ne gibi bir uyarı versin diyor. Buraya 0 yazabilirsiniz rakamsal bir değerde. Metinsel bir değer yazacaksınız eğer iki tırnak içerisine metni yazıp tırnağı kapatabilirsiniz. Daha sonra tekrar noktalı virgül. Burada biz tam eşleşmeyi kullanacağız arkadaşlar. Çünkü diğer türlü tablomuz farklı sonuçlar doğurabilir. Burada tam eşleşme dışında en küçük öğe, en büyük öğe, joker karakter, normal ifade eşleşmesi gibi farklı noktalar da var. Eğer bunları kullanmak isterseniz, tablomuza uygunsa bunları da kullanabilirsiniz. Biz burada tam eşleşmeyi alacağız. Daha sonra bize arama modunu soruyor. Arama modu dediği kısım baştan mı, sondan mı, yoksa ikili aramalarda artan düzeyde sıralanma işlemi yapıp öyle mi getireyim diye soruyor. Veyahut da azalan düzeyde sıralama. Biz burada baştan işlemini kullanacağız. Bu şekilde formülümüzü tamamlayacağız. Formülümüz gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geldi. Burada ürün 1'e bakalım. Sırayla ürünlerimize bakalım. Ürün 1, 5 doğru gelmiş. Ürün 5 doğru gelmiş. Ürün 8'den 2 tane var. Buradan seçelim.
Gördüğünüz gibi 40 değeri gelmiş. Niye? Baştan sona doğru sıraladığı için. Eğer ki ben buraya eksi 1 dersem eğer arama moduna, gördüğünüz gibi bu sefer 15 getirecek. Ama burada bir kabulümüz olduğu için bizler yukarıdan aşağı doğru dedik. Onun için buradaki tabloda yer alan verilerin zaten tek veri olması önemli bir nokta. Daha sonra tekrar bir aşağıya kaydıralım. Bu ürün kodu burada çıkmadığı için, bize tam eşleşme istediğimiz için arkadaşlar yaklaşık eşleşme istemedik. Onun için bize uyarı olarak X işaretini harfini getirdi. Bu şekilde kullanabiliriz. Diyelim ki tablonun solunda yer alan bir veriyi getirmek istiyorsunuz. Onu da yapalım. Tekrar çapraz ara formülünü yazıyoruz. Tekrar ürün kodumuzu yazıp ortak noktamızı tabloda belirliyoruz. Arama dizini olarak. Formülü sabitledikten sonra tekrar bu sefer döndürülen dizi olarak da hangi veriyi istiyorsak onu seçiyoruz. Şehir verimizi istiyoruz. Yine sabitledik. Daha sonra yine bulamıyorsa eşit olsun yine. X desin. Noktalı virgül tam eşleşme istiyorum. Ve yukarıdan aşağıya doğru bir arama işlemi olsun deyip formülümüzü kapatıyoruz. Bu şekilde formülümüzü aşağıya doğru indirelim. Gördüğünüz gibi eşleşmeyen ürün yine X geldi. Ürün 8'e bakalım. Ürün 8 her iki kısımda da Ankara olduğu için sıkıntı yok ama yine burada İstanbul olsaydı İstanbul getirirdi arkadaşlar. Çünkü yukarıdan aşağı doğru bir arama yapıyor. Daha sonra ürün 5'e bakıyoruz. İstanbul. Ürün 1'de İstanbul, ürün 8'de Ankara olarak karşımıza çıkıyor. Çapraz arayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.